Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2 paket bisküviden çok güzel çikolata topları yaptım. Tarifi de sizinle paylaşmak istedim. Bunun için 2 paket petibör bisküvi arkadaşlar bir kaba alalım. Elimizde un ufak edelim arkadaşlar. Üzerine yarım su bardağı pudra şekerini ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra elimde 25 gramlık bir kakao var. Üzerine boşalttım. Bu toplamda 3 yemek kaşığına tekabül ediyor arkadaşlar. Sonra 50 gram margarin vardı. 1 su bardağı da süt. Bunları iyice karıştırdım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi de unutmayalım. Kaşıkla karıştırdıktan sonra elimle güzelce bir yoğurdum arkadaşlar. Bu şekilde şekli çok güzel oldu. Daha sonra bir tabağa Hindistan cevizi aldım arkadaşlar. Elimle güzelce yuvarlayıp Hindistan cevizine buladım. Daha sonra servis tabağına ekledim arkadaşlar. İster çayın yanına, ister kahvenin yanına o kadar güzel ki arkadaşlar. Hem çok pratik hem az malzemeli. Şipşak hazırlanabilecek muhteşem çikolata topları. Hepsini bu şekilde hazırladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.